Arkadaşlar şimdi bir teknikten bahsedeceğim. Öğrenciler, fındıklarımız öğrenci. Öğrenciler daire şeklinde oturdular. Öğrencilere bir tartışma konusu verdik. Konuşmak isteyen öğrencilerden içeriye girmelerini istedik. İçeride konuşacak öğrencilerimiz var. Bu öğrenciler burada konuşurlar. Bu öğrencilerimiz burada konuşurlar. Dışarıdakiler dinlerler ya da soru sorarlar. Bu arkadaşımız konuştu mu kenara çıkar, yerine başkası gelir. Bu çıkar, yerine başkası gelir. Bu şekilde fikirler nerede söylenir? İçerideki küçük halkada söylenir. Biz bu tekniğe akvaryum diyoruz. Akvaryum tekniği bir de ortada sandalye şeklinde uygulanır. Yani küçük halka yoktur. Ortada bir sandalye vardır. Konuşmak isteyen oraya gider konuşur, kenara çıkar. Giren konuşur, kenara çıkar. Ya da buradaki gelir konuşur, buradaki gelir konuşur. Ama konuşacak olan kişi içeride konuşur. Bireysel sandalyede ya da küçük grup halinde içeride.